Ne diyorsun Çeto ya? Adamın kızı ortadan kayboluyor. Aynı saatlerde babası asker ihbarda bulunuyor. Sence albay ve timi bunu yutar mı Çeto? Ha yutar mı?
Yutacak Roza. Yutacak.
Saçmalık. Bak senin yüzünden yüz tane adamımızı kaybettik. Ve bu saçmalığın yüzünden elli tanesini daha kaybedeceğiz. Bütün bunların hesabını Leyla'ya vereceksin. Onu kandıramayacaksın.
Sen söylemez. Leyla bilmez Roza. Ha?
Heh. Çeto. Ama ben Leyla'ya her şeyi, ama her şeyi anlatacağım.
Tabii yaşarsan.
Are you f- watching me?
Who's gonna stop me?
Geri zekalı herif.
Biraz Türkçe biliyorum Leyla.
Hayret. So you can do something.
You owe me, Leyla. Don't forget you owe us. Don't forget who your boss is.
I hate bosses.
See you later. Get her a gun. You see this river? From left to right. That's the Iraqi-Turkish border. Once you cross that, you better go straight, and you better pray you don't hit a Turkish patrol.
Thank you.
Welcome. What a woman. Taş gibi.
Sınır burası öyle mi? O zaman sınırı geçtim.
Come on, let's move.
Hoş çocuktun ama bana bakılmasını hiç sevmem.
Biz gelene kadar köyde kalın. Anladın? Bir şey olur. Bu Seyfi bir numara yapar.
İkisi de öldürün. Ama önce kız öldürün. Seyfi görsün. Dediklerim anladın? Bir numara olur Seyfi. Seni öldürürüm. Seni bulamazsam. Bu tatlı kız sonunda bulurum Seyfi. Bulurum.
Şimdi aç kulaklarını beni dinle. Bu yaptıklarının hepsinin hesabını vereceksin biliyorsun değil mi? Hepsi burnundan fitil fitil gelecek. İşte o gün Çeto, o gün gebermenin şerefine lokum dağıtacağım lan. Lokum dağıtacağım. Roza, kuzgunu sattı, beni sattı. Sıra sende. Bir şey yapmayacak mısın ha? Elin sırfı çıkıp gelmiş bizi tek tek avlıyor. Bir şeyler yap.
Sustur şu köpek. Söyledim on beş kişi. Ayrılsın.
Haydi.
Ne oluyor? Nereye gidiyor adamlar?
Asker Seyfi inanmadı Roza. İnanmadı. Ama bu on beş adam inanacaklar.
Ne?
Duydun Roza. Bu on beş adam asker bana getirecek. Bana.
Canın cehenneme Çeto. on beş adamımızı daha mı öldüreceksin? Yem için on beş adamımızı daha mı öldüreceksin? Buna izin vermeyeceğim. Asla izin vermeyeceğim. Sen artık gerçek...
Roza, Roza, Roza. Bir itiraz daha olursun. Anladın? Ölürsün.
Canın cehenneme.
Hadi.
Ya haydi.
Haydar Çiğdem biz buradayız.
Turan taktiği. Bayılırım babalar.
Ne?
Turan taktiği babalar. Sen sağdan, sen soldan, biz ortadan sonra geri çekiliyoruz. Hop! Kurt kapanı. Turan taktiği, dedelerimizin taktiği baba erenler.
Tabii Allah rahmet eylesin dedelerimize tabii. De ben senin dedende pek bir taktik anlayış olduğunu falan zannetmiyorum yani. Genel olarak sizin ailenizde taktiksel bir anlayış olduğunu zannetmiyorum yani. Genetikten gelen, aileden gelen.
Evet. Aileden genetik olarak bam bam bam. Eğitim olarak jandarma tak tak tak.
Güzel.
Komutanım, çağrı için.
Çiğdem baba, o zahmete hiç girme, tamam? Hiç girme o zahmet. Yani mesela sınırın dışındaydınız zannettik deriz.
Biz zannetmeyiz komutanım, biz biliriz.
Aferin asker.
Sağ ol.
Kılıç başlıyoruz. Serdar.
Hazırız komutanım.
Kürşat.
Hazırız komutanım.
Galip. Hazır komutanım. Yörük başlıyoruz.
Türk Silahlı Kuvvetleri! Silahlarınızı bırakın teslim olun. Tekrar ediyorum. Silahlarınızı bırakın teslim olun.
Kılıç, ateş serbest.
Senin ağzın bal yesin bozuk baba. Çiğdem baba, ben sana söyledim.
Artık günah bizden gitti.
Yürü be aslanım.
Allah Allah. Allah Allah.
Baba Erenler, bunların hepsi... Aha bu da gitti. Keklik. Yani bunlar büyük başlarını böyle koruyor olamazlar babalar. Bu işte kesin bir kelek var.
Bence de Yörük. Bence de var. Çiğdem. Al megafonu, anonsu tekrar geç.
Emredersiniz komutanım.
Ellerinizi kaldırıp derhal teslim olun. Yoksa hepiniz öleceksiniz. Tekrar ediyorum. Türk askerine teslim olun. Hiçbirinize zarar gelmeyecek. Derhal teslim olun.
Komutanım, bu adamlar mantar, bu işte bir terslik var.
Farkındayım Kürşat, farkındayım. Teslim ol çağrısı yapın. Alayını teslim alın. Kılıç, tekrar ediyorum, hepsini teslim alın.
Emredersiniz komutanım.
Anlaşıldı.
Ne oluyor lan?
Çeto! Dur! Söyle.
Özel kuvvetler burada Çeto.
Bizi keklik gibi avlıyorlar.
Adamların yarısı öldü.
En az sekiz ölümümüz var Çeto.
Teslim olmak yok. Anladın? Eğer kaçan olursa kendi ellerimle öldürürüm. Anladın? Şimdi başlıyor albay. Şimdi. Hadi koşun!
Kim var orada? Kim var orada dedim. Kimsin sen? Kim var dedim.
İndir şu değneği. Neler oldu Roza?
Biz onu yaralı bulduk abla. Hatta su, su verdik, yarasını sardık. Örgütçüler vurmuş galiba. Bak kendisi de öyledir. Vallahi bizim bir şeyden haberimiz yoktur.
Tamam sus biraz. Roza, Roza anlat bana.
Çeto'yu durdur. Herkesi öldürüyor.
Çeto. Yine mi o pislik? Söyle, ne istersen söyle Roza.
Kurtar beni. Ölmek istemiyorum.
Roza, sen benim en iyi arkadaşımsın. Hatta kardeşim gibisin. Senin için canımı bile veririm. Ama Roza, bir düşün. En yakın hastane belki yüz kilometre uzakta. Başaramazsın Roza. Biliyorsun.
Leyla.
Arkadaşlar arasında öyle şeylerin lafı bile olmaz. Hiç olmaz. Ölümden nefret ediyorum. Ölümden nefret ediyorum Roza. Oysa biz, sen ve ben çok başka olabilirdik. Hoşça kal Roza. Hoşça kal. Güzel insan. Seni hiç unutmayacağım. Hiç.
Öne çık öne. Çık öne. Çök dizlerinin üstüne. Çök. Elleri kaldır. Kaldır ellerini. Sol yap. Sol. Yapış. Geç.
Devam et. Devam et.
Galip, İlyas.
Geç şu tarafa.
Silahları emniyete alın babalar.
Çiğdem bakın şunlara.
Geç şöyle. Yat.
Başçavuşum, yaralılar var.
Kılıç. Tuzaklanmış olabilir etraf. Dikkat edin Serdar. Çok acil E Y P taraması istiyorum hemen.
Kürşat. Selçuk. Emniyet.
Temiz komutanım.
Komutanım temiz.
Anlaşıldı. Siz de çıkın oradan hemen.
Emredersiniz.
Baba Erenler. Bu şerefsizlerin hepsi çömez. Aralarında bunların büyük baş yok.
Fark ettim Yörük, fark ettim. Bu durum hiç hoşuma gitmiyor.
Aç bakayım. Ben bir yoklama çekeyim. Şişt, bana bakın lan. Lideriniz kim lan sizin? Cevap verin. Lideriniz kim? İlla çıkaracağınız değil mi? Bak son kez soruyorum. Lideriniz kim? Hay büyük dedemin fırıncı küreği. Dadaş bırak. Bırak. Bana bak lan.
Çeto. Başımızda Çeto var.
Çeto. O nerede peki? Sizi neden buraya gönderdi?
Bilmiyoruz. Bize orayı tutun. Teslim olmayın dedi.
Buraya? Lan oğlum burası dağın başı. Var burayı tutuyorsunuz. Babalar, sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Aynen Yörük. Burada tepemize çökerlerse fena çuvallarız Yörük. Bizi tuzağa çekti şerefsizler.
Kılıç, herkes hazırlansın. Herkes mevzilere. Silah, mühimmat ne varsa toplayın. Bayram elini çabuk tut haydi.
Anlaşıldı. Bastır şunu. Sıkı bas. Çek oğlum elini. Bastır şimdi. Bastır. Sıkı bas.
Sağ ol komutan.
Lan oğlum. Lan oğlum bir de sağ ol diyorsun ya. Az önce ateş ediyordun ama. He?
Yine de sağ ol komutan.
Kanmayın oğlum, kanmayın. Kanmayın bunlara. Oğlum bunlar kan emici sırtlanlar lan. Kan emici. Anladın mı? He? He?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.